Batı müziğini on dokuzuncu asırdan beri gördü. Mızıkayı Hümayun'u kurdu. Padişahlarımızın içinde Alaturka bestekarlar var. Muhteşem ikinci Mahmut gibi. <coughs> Fakat aynı adam mehter takımını bile kaldırıp Batı müziğini getiriyor. Abdülmecit Han gibi çok bu konuda ince duyguları olanlar var. Çok genç yaşta tahta çıktı. Abdülaziz gibi bizim mektep biyografilerimizde, hatta yüksek tahsilde bile eksik anlatılan, yani pehlivan, güreşçi vesaire alakası yok. Yani herkes kadar yapmıştır öyle işleri. E, ressam, müzisyen, valsleri var. Hatta hep söylerim, İmparatorluk marşı olmadığı için, yani Antem Emperyalimiz Marsilya'ya adım attığı zaman orkestra şaşırmış, belediye bandosu ne çalacağız diye. Bir şey de çalmak lazım. Padişahın kendi valslerinden birine bir punduna getirip orada şey yapıyorlar. Antem Emperyal gibi bir Türk havası da var. Ve aynı şey Dover'da tekrarlanıyor, Londra'da tekrarlanıyor, serginin açılışında, Viyana'da, e, Koblenz'te geçerken Prusya Kralı oraya geldi onu karşılamaya, Peşte'de falan. E, Sultan Murat var, tam bir monden Avrupalı.
Evet.
Ve son Halife Abdülmecit'in besteleri bugün öyle hatır için alkışlanacak şeyler değil. Yani bayağı esaslı bunlar kaybolmuş.